Selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Biz şu an Camiören köyündeyiz. Niye geldiğimizi soracak olursanız saman basacaktık. Babamgili bekledik bekledik, motorla geliyor onlar da. Hatice teyzeniz, Leyla teyzeniz, Yüksel amcanız. Biz de şu an Halil amcanız, Cansu, Yüksel, ekip tam.
Tam kadro yok.
Aynen.
Anamına bak like diyor.
Like vay aslanım var. Şu an biz yanlış gelmiştik. Camiören'de değilmiş samanımız. Nenesi'deymiş.
Yaslan.
Bir sabah turu yaptık. Nevşehir'den geliyor gibi oldu sanki.
Otur da yorulma. Otur annem de gör.
Kapadokya'yı gezip geldik.
<laughs> Onun gibi bir şey oldu.
Hasan Dağımız da orada.
Aç bir oldu mu anne?
Bugün günlerden saman günü. Ne ördün baba, saman basacak mı?
He, basacağım.
<laughs>
Basacak. Dedemin gülüsü de Mesut'a benziyor. Hani arka sokaklarda bir Mesut var ya. Biliyoruz biraz gene.
O zaman saman yerimizde görüşürüz canlarım.
Çıkmıyor orası.
Arkadaşlar biz şu an Camiören'den çıktık, Nenez'e doğru geliyor. Nenez'den de bizi izleyen bir sürü takipçilerimiz var. Bu videomuz da onlara armağan olsun. Serkan biraz hızlı gidiyor ama çünkü geç kaldık, öğlen oldu.
Yakaladık onları.
Burası da Nenez Dağımız.
Gidiyorlar bak.
Babam geldi, bulduk sonunda.
Oğlum biz nereden nereye gittik de <laughs> yerimi düzenlemeci.
Babam duruyor orada.
Traktörle araba.
Demek ki saman buradaymış.
Bu bizim motor mu? Torbalar nereye gitmiş ya?
Ön tarafta.
İki tane ya. Kasa iki kere.
Ha.
Torba ön tarafta.
Siz ne iş görüyorsunuz?
Bizim arıyor işte babam da. Gitme diyor.
Sana şöyle
Şu tarafa sap diyor herhalde.
Ama dur yine yanlışına gidelim.
Gülüyorlar babam gel.
<laughs> Anca geldik.
Aynen beni Perşembe'ye götürdüğün gibi Elmas. Şimdi caminin önüne götürdün.
Benim götürdüm.
Sen götürdün.
Ya şöyle bir çekim size Nenez'in evlerini. Belki takipçimin evidir burası da. Şöyle ne güzel meyve ağaçları dikmişler. Bekarlar köyü diyor bakın. Hatice teyzeniz de Leyla teyzeniz de kasada duruyorlar. Daha oradalar. Hani annem nerede ya? <laughs>
Elan ev bilmiyor ya.
Gülpınar kasabamız da orada. Hayır İbrahim Efe çıkma. Nenez de böyle. Eski ismi Nenez'iymiş. Şimdi Bekarlar Köyü oldu. Daha saman aldığımız yeri bilmiyor nerede olduğunu. O yüzden babam konuşma mı yapıyor bilmiyorum. Ne ördünüz? Ne ördünüz?
Ne öğrenelim?
Vallahi yeri bulamadım.
Sen sor.
Allah'ım. Biz de ta Camirören'e gitmişsek.
Yolda cansın ben.
Boş zamanda da
O da bilmiyormuşmuş.
Nereye gidek
<laughs>
bilmiyorum.
Herhal o taraftaymış saman. Geri gidiyor. Biz saman yerimize geldik değerli takipçilerimiz.
Hadi gel. Gel gel yavaş yavaş.
Samanları görüyorsunuz.
Gel işte.
Bir geri doldurduk. Burası da pek güzelmiş yol. Tam araba sürmelik. Halil dedesiyle İbrahim Yükselim de geziyor.
Bak biz nasıl iyi geziyor. Gördün mü aşkım?
Babam, annem, Ayhan, Serkan da samanlarımızı yıkmaya gittiler.
Gördün mü Yüksel? Hani hindileri nereye kovaladın? He? Bir tarafa gittiler lan. Hindiler nereye gitti?
Biz burayı hep basmayacağız değerli takipçilerimiz, korkmayın. Biz korktuk, siz korkmayın. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Kolay da değil.
Esnaf zor, sıcak kızdı.
Ya kız o sıcak çoktu.
Tüh. Vallahi sıcak kızdı.
Tam öğlen sıcağı.
O benim şey bunlara geldiğimde şey deyince biterdi.
Esnaf.
Vallahi çok erken şey.
Şura hep doluydu. Burayı doldurduk.
Like atmayı unutma.
Hep beraber. Götürdü babam gel.
İki motor gitti.
He iki kasa. Bir ikili bir de dörtlüğüne. Hinci de dolduruyor.
He.
Like atmayı unutma de.
Bayağı sıcak kızdıkça erinmeye başladım ben.
Ha.
He.
Gel.
Vallahi sizi bilmiyorum.
Lan şöyle diyelim.
<laughs>
Bak şöyle bak.
Çekti ya biraz da onu.
Yo acıkmadım.
Şöyle.
Biraz şey çarşı ekmeğe gittik de.
Gel annenin yanına git.
Ne
Yüksel'in de bugün
Gel.
annem ne?
keyfi yok. O da anne anne diye
Gel.
Hani televizyon?
ağlıyor.
O da bugün yeni doğmuş bebek gibi bana ağlıyor.
Bu on kıklandı Yüksel.
Ağlama oğlum ağlama. Ne ağlıyorsun?
He.
Sen akıllısın.
Şurayı da ben bastım.
Gel sen şurada dur. Gel.
Şuraya geçtim hindi de. Orada biraz topraklıymış.
Elmas alanına git sen. Gel hadi. Elmas alan gidiyor hadi.
Sıra bura geldi.
Ben şu şeyi bağlayayım oğlum. Anne burada.
Değerli takipçilerimiz, samanı basıyor böyle.
Kırmızı gidecek mi kız? İyi.
Bilmiyorum ki, gidiyor herhalde. He.
Hani niye gitmedi basın? Gidiyor mu basın?
Bas bas. Olmuyor mu?
Vallahi gel bakalım.
Bak böyle.
Kırmızı.
Çekiyor çekiyor.
Diyorum.
Hı.
Kırmızı gitmedi onun için.
He he. Babamla kamera arkası oldu. Güneş olduğundan gözükmüyor telefonlar falan.
Ha.
Çok sıcak var. Allah sabır versin. Dışarıda çalışanlara. Yar ve yardımcıları olsun inşallah. Ben bir ton alacağım. Babam da 4 ton alacağım. Bizim davarlar daha davar değil, kuzu ya. Anca yer. Bir geri yer. Değil mi baba?
Bu sene toklu olur.
He, toklu. Toklu olacaklar işte. Kuzu olarak aldık da. Yaylada toklu olacaklar.
Hı.
Yaylı yaylı. Şöyle sallayayım ki iyi doldursun. Boş olmasın. Motorla götürüyorlar. İkili motor, dörtlü motor. Babam bulabilirse 3 tane motor kasası takacağım herhalde. Yoruldun mu sen de baba?
Yo.
Sıcak iyi.
Rüzgar esmese iyice bunalır.
O da adamın gözüne gideriyor. Rüzgar.
Rüzgar işte şeyle esiyor. Savurtmalı o yanına bu tarafa.
He. Ben annemgilden ayrı çalışıyorum. Annemgil de göster baba. Birbirimize rüzgarımız gelince gözümüze doluyor. Ben azıcık uzağa gittim onlardan. Tozu onlara gitmesin benimkinin tozu diye.
İbrahim geliyor. Başgil geliyor da he. İpoş. Yüksel'in yanına gel abisi.
Burayı adam almış. Zamanında yıkmış baba, böyle satıyor demek ki isteyenler.
Ha.
Kaç geri? 10 geri nem var? Fazla değilse.
Otur sen de la, benden de mi yaşlı doğdun lan? Gitme otur lan.
Yüksel'in bir keyfi yok.
Yok.
Ağlıyor, iyice ağzı ağlıyor. Ama zamanlar gel.
Elmas yılan varıyor.
Yılan mı? Gel gel.
Ora kovaladık yılanı.
Yüksel, yılanı gördün mü?
Ha, sana varıyor kaç.
Şişelerek biz şişelerek. Yılan, yılan. Böyle basmaya devam edecek biz. Biz bilmiyoruz ne kadar geldiğini, sadece dolduruyor.
Yılan.
Biraz sonra babam gelirse kantara götürdüler o doldurduğumuz torbaları.
Haydi gideceğiz.
Ona göre eğer o 2 kilo gelirse 2 ton, onun gibi 3, 2,5 tam dolduracak baba.
Bize gidelim olur mu?
Hmm.
O iyi değilim. Samanımızı böyle doldurmaya devam edelim değerli takipçilerimiz. Daha sonra götürürken yine sizlerle paylaşırız inşallah. Yemeğimizi yerken, çayımızı içerken tekrar görüşürüz.
Hangisine basıyor şu?
Kırmızıya basacağım baba.
Nenesi dağlarında kaldık yükselim, yükselim. Sıcaklar çöktü yükselim. Hasan bizi bıraktı gitti yükselim. Kaldık nenesinin dağlarında. Amca dağlarında.
Bize yönünü dönüp de bakan yok. Halin nedir de soranım yok. Yok kaldık buralarda.
Nasıl söylüyor ya?
Ağlatacak anne vallahi beni.
Hastane önünde de incir ağacı. Doktor bulamadı da anam sana ilacı. Oh, nefesim çıkmıyor.
Saman da doldu.
Samanı da dolduruyor ama bir hoş olduk buralarda.
Vay anam vay.
Kaldık dağların başında halleminle.
Şu yüksel ayak türküyü şuna.
Yüksel ağlamasa Yüksel'e de sıdalanıyorum ağladık. Git al çocuğu da şöyle bir otur.
Hadi Cansu sen otur da biz dolduralım hadi.
Ana otur otur nereye kadar anam? Akşam kadar mı oturur?
Böyle böyle etmezdi. Buna da bir hal oldu.
He kız. İşin olduğu gün böyle eder zaten bu.
Hatice teyzenizin içi dolmuş değerli takipçilerimiz.
Hey içim doldu çalışırken kendi kendime duygusallandım. Kızım bir soğuk su getir de içelim. Haydi kızım.
Ha.
Kimin kızı kızı?
<laughs>
Hastane önünde de incir ağacı. Doktor bulamadı da bize ilacı. Baş tabip gelir de zehirden acı. Oturmuş ağlıyor da iki bacı. Aman git nefesim çıkmıyor benim.
Sonra da gelecek bunun en iyisi.
Ben ağlarım sonra git. Ben ağlarım.
Ben de nefesim çıkmıyor vallahi.
Yeter haydi git.
Ağzına sağlık anne.
Sağ ol.
Vallahi değerli takipçilerimiz, insan saman basarken beynini dinliyor. Şu an ben de orada tek başıma saman basıyorum.
İnan inan.
Gözümün önünden her şeyler film gibi geçiyor. Annemi de şu an iyi anlıyorum. O da saman bastıkça içinden aklından neler geçti.
He.
Anıları canlandı. Anası aklına geldi.
Anam da yok, babam da yok. Ay kimsem yok, yok ana.
Güldük oynadık arkaya vurduk.
Anam, anam. Ne anam var ne babam var. Allah'ım var başka kimsem yok, yok.
İyi oğlum.
Seyircilerim bana gülmen, bana çok görmen. Seyircilerim. Git kız git haydi götür git. Git çocuğun korkuya bir götür kız.
Yüksel hadi o korkuya bir oturalım.
Halasına gitsin. Hadi abla götür acık oturun.
Sıcak ne geçer Elmas şunu bir götür yavrum.
Hadi.
İshal oğlum bak belki ondan ishal oldun. Hadi alam.
Bak götür sıcak geç.
Bugün ishal olmuş. Pek iyi gidiyor.
Elmas sen al da bir gidecek sen hastasın götür çocuğu şöyle.
Gel Yüksel. Gel ikimiz gidelim. Sana şey verim gel. Kola katında iş gel halam.
Hadi kola katsın da bir iç öyle gel.
Gel sana kola katında iş gel.
Çocuğa bir şey ver Elmas.
Gel halam.
Hala işte ben de geliyorum yanına. Ağlama güzel senin.
Bugün
Yürü. Ağlama.
Nenezi kasabasından öğlen yoruldum değerli takipçilerim. Öğlen ezanımız. Cami çok yakın. Aziz Allah, şefaati ya Resulallah.
Aziz Allah, şefaati ya Resulallah. Kavaklar görüyorsunuz. Zikrediyor. Yüce Rabbim ne güzel yaratmış her şeyleri gerçekten değerli takipçilerimiz. Hem gölgesi oluyor, hem meyvesi, hem görüntüsü. Yeşillik, doğa o kadar güzel ki. Gerçekten imkanınız varsa elinizin yettiği yere, gücünüzün yettiği yere dal dikin, ağaç dikin, fidan dikin. Ben bu kavakları gördüm, bugün de bunlara imrendim. Sonunda bitti, gidiyoruz. Bir öğlen ezanımız okundu, bir de ikindin ezanımız. Bu da bizim samanımız, toklularımızın samanı.
Esakla.
O Ahmet Elli'nin şeysi değilmiş de bu koydu bizi.
Baba bu 5 ton saman mı oldu?
Esra.
Merhabalar hanımlar.
20 gün sandık vallahi
Merhabalar.
Pek güzel görünüyorsunuz vallahi.
merhabalar.
Öyle mi?
Ana tozuna ne mi?
Like atın. Tozdan toprağından anca o kadar olur.
Like olmayı, abone olmayı unutmayın diyor.
Gidiyor.
Yükselme bak.
Tamamdır abi.
Allah.
Allah şükür evimize gidiyor canlar. Hiç yormadı, çocuklar yordu inanın.
Gelin.
Elmas arabamız gidecek vallahi.
Esra. Gelirken şeyle geldik.
Allah'ım.
Arabayla giderken de
Ahmet çok ezilir o.
yolculuğumuz başladı. İlavemiz orada kalmışmış. Aldık değerli takipçilerimiz. Annemler önden gidiyor. Halil babam yazık kulağına mosmor olmuş maske taka taka.
Demesem daha çıkarmayacak. Güvermiş kulağı kopacak. <laughs> Elindeydi de buz gibi olmuş diyor.
Hele annem diyor Hatice annem.
Kanı kesilmiş şey yok.
Kulağım üşüdü diyor. Demek ki kan gelmemiş kadına.
O maske ona küçük gelmiş.
Kulağına.
O arkasına ilave takıyorlar. Ondan alsın.
Bırakırım tavuğun haçlarını işte
Düşerse de görmezdik zaten.
Öyle satıyor.
Düşse de görmezdik zaten diyorum anne. Düşerse görmezdik.
Nereden? Gelelim buradan. Anca baban oradan rahat olur.
Bak bu adamlar bütün işte abiler.
Evet, Nenesinin şeyler dağları.
Arkadaşlar o kadar yorulduk ki inan yemek yerken unutmuştuk. Mangalda sucuk yaptık. Leyla annem getirmiş. Köz çayımızı da yaptık. Semaverimiz de burada. Ama samana geç kalacak diye ağız tadıyla içemedik çayımızı.
Destek güzel içemedik.
Bir de karşıda komşu bulduk. O da bize çay getirmiş.
Allah razı olsun içtik ama.
Gofret, fıstık, soğuk su. Allah ne muradı varsa versin. Allah iyilerle karşılaştırsın. Buranın dallarını da pek sevdim ben.
Allah sahnelerine bana deme bak. Tamam tamam. Ne orayı? Ne kayıt.
Ha.
Vallahi.
Yok mu?
Baba araba geliyor.
Aa, üstüme çok mu geliyor?
Gözlerim ağrıdı işte.
Dünyada
Ayaklarının içine de pancar, paket ekili, patates ekili, her şey ekili. Tarlalara geçmişler, ha daha değil, orada bir daha var bak görüyor musun?
Belki oğlan da değil.
Yazık ki.
Oğlan da gördün mü?
Akacayla
He.
böyle
Şu evin de üstünü sonradan çıkmışlar herhalde.
He. Çatı katı yap.
Mermer yapmışlar. Bak balkonda nasıl yakışmış.
Nasıl olmuş ya?
He.
Güzel olmuş.
Türk bayrağı da çok güzel olmuş.
He.
Açmış.
Bunlar da güzel, bak hani nasıl iyi.
He.
Evleri güzel, koy küçük olmasın lazım.
Nerede bir gibi yapıyor. Nasıl güzel olmuş, bana maşallah. Mübarek güle güle oturun yerinizde, güle güle.
Her tarafta fazla samanı bunlar da.
Evinizde.
Kadın nasıl bakıyor ya?
<laughs> Kim tanımıyorum diyor.
Anne, ne oldu dünya güzel söyle.
Söyle.
Ne oldu dünya güzeli, geçip gitmez mi sandın?
Ha dağlara taşlara çıkmışlar, bak hele şeyleri. Tarlalara.
Ne oldu dünya güzeli, geçip gitmez mi sandın?
Tepelere çıkmışlar, bak taşların olduğu yer. Kayalıymış buralar. İki taşların
Akacayla
Abla
olduğu yerlere çıkmışlar.
dereler, ömrüm böyle mi
mantığınız çok biliyor musun? Herkesin saman var kapısının
Herkesin var.
sandın?
önünde.
Akacayla dereler, ömrüm böyle mi sandın?
Herkesin malı var.
Dereler.
Gözlerim kör oldu vallahi görmüyor.
Esnaf ya narı, kişiler nasıl?
Saman doldu içine.
Ne oldu dünya güzeli, geçip gitmez mi sandın?
Yarınlar olur.
Ne oldu dünya güzeli, geçip gitmez mi sandın? Akacayla dereler, yorgun böyle mi sandın?
Nasıl bak hele şeyi, misire.
Akacayla
Bunlar da sılaş mısırı.
Kalkmış yarışak.
böyle mi sandın?
Samanın suyunu yemiş yemiş kudurmuş.
Gel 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 gel. Ne oldu dünya güzeli?
Arkadaşlar şu an biz geldik. Vallahi çok yorulduk. Hava karardı görüyorsunuz. Babam koçlarına saman verdi, yem verdi, sularını doldurdu. Ben de bir sarı kıza saman yem verdim.
Babam su verdi. Geçen gün annemin kapısı açılmış, şu ahırın kapısı. Annemin İran'dan hep yemiş çiçekler, davallar. Hiç başları kalmamış. Şöyle göstereyim. Telefonumun flaşını yakım. Aslında hep şöyleydi. O kadar güzel kokuyor ki ama koyunlar hep yayılmış. <laughs> Annem çok üzüldü. Babama kızdı ama elden bir şey gelmez. Şu an gerçekten o kadar güzel kokuyor ki. Hani bunu bilenler bilir kokusunu. Reyhan diye geçiyormuş bazı memleketlerimizde. Biz İran deriz. Cansu da köpeğimize yemek verdi, görüyorsunuz. Hepimiz bir hayvanlarımızın karnını doyurduk. Şimdi hep beraber toplanıp bize gideceğiz. Bahçeden biraz mısır toplayacağım. Hatice teyzeni, Halil amcanı, onları da çağırdık. Yorgunluğun üstüne bir mısır patlatalım. Biraz haşlayalım. Canımız öyle istedi. Annem dün diyordu canım mısır haşlaması istiyor diye. O zaman bugünkü videomun sonuna geldik. Samanımız hala kasamızda. Şimdi giderken babam götürecek evimizi. Yarınki videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Gidiyorlar.
Yok la.